Böyle dursun orada. Evet. Zayıf kelimesini şey yapmış Ömer yoldaşım bu arada. O şey. Otomod. Ben yapmıyorum yani. Benim yazdığım şeyler küfürler şeylere. Engellediğim kelimeler. Ama o kendi kafasına göre zayıf kelimesini de şey yapıyor. Bu stilleri yükseltmek için kaç gold istiyordu? İki, iki bin beş yüz istiyordu galiba yoldaşım. Öyle bir şey. Öyle bir şey olması lazım. Ulan I S yediler sağdan gelir mi acaba ya? Yok. Vizyonsuz I S yediler. Evet, vizyonsuz. Aynen. Vizyonsuz. Tankını bilmiyorsun. O tankla keyifli oynamayı bilmiyorsun. Ağır hattında takılıyorsun I S yedi ile. Yazıklar olsun. Hı. yedi yüz beş A bende de bir seviye. Aynen ya. Ben de bir seviye miydi? iki miydi? iki galiba. Bayağı süre o kamuflajla oynadım. Ondan sonra söktüm. Dedim normal kamuflaj takayım ya. Daha güzel duruyor. Namlusunda şey, e, branda var. O Badger'ı açarım ben o ateş ettikçe. Heh, bir atış daha yaptı. Hadi oğlum. altı, iki saniye falan kaldı. Bir daha atacak. Heh. Tamam. O Badger'ı bir şekilde açarız ya. At lan. Çift çalı mifçalı yapıyor olabilir. Ondan. Ee, nereden soktun? Bakayım nerede açıyı bozduk. Paletten mi yedim ben? Nereden yedim lan? Delik gözükmüyor dayıoğlu. Oha!
İzinsiz görev yerinden uzaklaşmışsa bu firardır, vatan hainliğidir. Bana Fagelayn'ı getirin. Fagelayn! Fagelayn! Fagelayn!
Kayseriler zor ya karşı takımdaki.
Zeppira iki bin üç yüz on bir Fagelain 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 ödülünü aldı.
Neyi? Zorlu mu?
Zort.
Evet. Aman o eksik kalsın zaten. High Tower.
Hadi bakayım. Önümde şöyle bir içtimai dizilin aslanlar. Hadi bakayım. <clears throat> Keşke yüze atmasaydık. Adamın dikkatini çektik. Ops. Evet. Mouse'u mu? Şu an klasik açısını veriyoruz mouse'un. Mouse'un klasik açısı budur. Bir de benim...
Badger geldi abi solunda.
Onu da tut artık bir zahmet arkamdan. <laughs> Gelmesin bana.
<laughs> İşte vuruyor.
Adamları burada şey yapıyorum. Çok güzel kabak gibi harcıyorum. Kaçtı. Ah. Kötü oldu. <laughs> Keşke acele etmeyeydim. I S yedi ölümüne yarış kamuflajı koymuşsun. Alakan yok babacım oynadığın yerle. Haldır huldur basacaksın I S yedi'de. Ne yapıyorsun sen burada ağır attığında? Ateş et siper al, ateş et siper al. Hem keyifsizsiniz abi. Harbi keyifsizsiniz ya. I S yedinin en büyük silahı hız. Yüksek tonaj. Mızrak burun. Ha, yürü git ağlama lan. Hadi sen o destekli. Ha, al destekledim. Daha iyi bir destek var mı? Ah, hadi. Hah, geber. Hadi bakayım. <clears throat> Direkt bodozlama girerim hiç. Bodozlama değil gerçi, açılı giriyoruz da elimizden geldiği kadar. Bu herif burada nasıl açılmadı? Hiç kimse görmüyor muydu bu Denyo'yu? Lan! Lan yetişemiyorum. Heh, tamam. Bu sahneyle karşılaşacağımı bilsem palet tırnaklı donanımı alırdım.
Yani yoldaşlar, mouse'a sürgü takmak biraz şey, gereksiz. Biraz değil, aşırı gereksiz hatta. Randomda en azından. Klan maçlarını şey yapamam da. Çünkü bu tank aynı anda kılıç, aynı anda kalkan olabilen bir tank değil. I S yedi gibi. Panzer yedi gibi. Ee, ya da yedi yüz beş A gibi. T yüz on E beş gibi. Diğer birçok tank gibi. Ya kılıç oluyorsun ya kalkan. Çünkü hayvan gibi gold atılıyor. Bak altı bin yüz doksan sektirmemiz var. Bir tane mi deliş var bize? Type beş bir tane patlayıcı atmış. yüz üç vurmuş. O da dört yüz seksen sekiz A P C R ile Badger delmiş. Çoğu da normal mermi kullandığı için tabii. O yüzden de delinmedik. O da ayrı bir konu. Şimdi fark ettim bu arada. Ama ben yine açılarımı gold mermileri sektirecek şekilde açı aldım. Eğer adamların daha dikkatli oynasaydım şeylerini, e, direkt ba-, dümdüz bakardım normal attıklarını bilsem. Fark etseydim. Fark etmedik. Yorgunum, uykuluyum o sebepten. Ağacın tepesi iyi denk geldi. Badger yerine bunu kastım. Tabii canım, bu Badger, yani Badger ayrı, bu bay-, ayrı bir şey yani. <clears throat> Badger da güzel makine da Maus daha çok iş yapar sonuçta, tareti var. Evet, mouse'umuz da bu şekil. Merak eden yoldaşlar için şeyi de göstereceğim. Eyvallah yoldaşım.
Maus baba.
Bu Sovyet mouse ama bu Alman değil. Kubinka'dan çıkardım bunu. on dört, on dört, on iki. on altı, bir, on dört. Bir tane de patlayıcı, o sıçrama hasarı olarak sayılıyor. iki binde serbest deneyim bir görev yapmışız, ondan gelmiş. iki bin beş yüz. Oo, çok iyi. Tamamdır. Saha gelişti, saha geliştirmelerinden önce şeyi göstereyim. Sertleştirme. Bu maçta kullandık mor dönüş. Ee, deneysel turbo üç seviye. Bunu koyuyorum şunu koyduğum için. Bu da ayrıca pa-, tar-, hmm, taret dönüşünü hızlandırıyor. Beygir gücünü de artırıyor ki bu halde beygir gücü mantar gibi mouse'un on kırk dokuz yani zort ama tankın, e, şeyi çok güzeldir mouse'un. E, zemin dirençleri çok tatlı. Yani o hızda gidiyor yani kerata.
bin dokuz yüz seksen beş beygir. Saha geliştirmeleri de şurada kamera olduğu için gözükmeyeceği için söyleyeceğim onu direktman. Burada her araziye uygun süspansiyon. Yani hız koruma yüzde yedi. Burada mevki farkı düzeltmesi. Yani şey, çemberi küçükleştiren, nişan alma çemberi boyutunu küçülten, hızlı nişan aldırtan değil, küçülten. Daha yavaş nişan alırsınız bunda. Ama full odak attınız mı daha düzgün atar. R N G isterse. Altta teleskop, teleskop değil yani elektrikli periskop sürücüsü. Görüş mesafesini arttıran, şok süresi falan filan, onları zaten umursamıyorum ben. Burada gövde dönüş hızı ve artı iki ileri hız veren dolgu çıkarma diye garip bir isim. Burada da bak mesela normalde ben bunu vermeyi seviyordum. yirmi dört oluyor top dönüş hızı, muazzam oluyor. Ama, ee, bir maçta Hori üçten mühimmat yiyip üç bin dört yüz yetmiş neredeyse canım gitti. Maçın başında yok oldum gittim. Şunu verdim. İç parçalar sıkıntıya düştüğü için. Ha, bu nasıl çözülebilir? üç seviye deneysel can puanı takılıp bu verilebilir. Yine aynı dengede kalır. Hani bir ara denedim çünkü onu. Daha şey oluyor o zaman. Bunu verdiğin zaman hem hareketli hem kritik yemeniz azalır. Onun başka artısı neydi? Onarım hızı. Onarım hızı konusunda biraz eksiye düşüyoruz işte. İç parça dayanıklılığını kurtarıyoruz ama onarım hızı konusunda biraz eksiye düşüyoruz. Ama şu anki haliyle beş kırk beşte büyük tamir çantasıyla birlikte, ee, tamir hızımız bu halde yani. İkinci gözlerde böyle bu şekilde yoldaşlar. Evet. Badger'la da güzel map geldi şu an.
Tepeye mi?
Ya mekruh olayı Kajestein şey var zaten de. Bedene zarar verdiği için de sıkıntı yani aslında. Ben bunu Allah'ım affet beni diyerek içiyorum yani. Hani içiyorum ama kurtar beni şu illetten. Ee, şeye gideceğim ben yoldaşım. E, ağır hattına.
Ben tepeye çıksam.
Olur. Kafana göre.
Allah işte keşke bırakabilsek ama yani. Evet ben de denedim. Başaramıyorum abi ya. Başaramıyorum. Bu mal oluyorum, kafam böyle bir salak gibi. Benim Ramazan ayında yaptığım, oruçlu yaptığım yayınları abi çok kötüydü ya. Böyle oyun oynuyorum böyle. Öyle. Heh. Şu anki halimden pek farklı değil de şu an uykusuzum yani, ondan ötürü biraz böyle.
<laughs>
Böyle. Evet, evet. Hadi iftar olsa da evet. Ee, Mouse iftara kaç dakika var? E üç geliyor.
Abi o, or, orucu neyle açıyordun?
Zortlatacak. Aha.
Orucu.
Orucu normal yemekle açıyordum ya, o kadar da değil. Yani en azından bir kase çorba içip ondan sonra sigara. Orada bir yerde yeşilini gördüm. Orada bir yerde yeşilini gördüm E üç. Çek şu kupolanı önümden. Heh, tamam. <clears throat> Öyle oluyordum işte. Denedim. Çok zor bir ihtimal ama denedim. Mouse'u iyi ki bir öğrendin açıvermeyi aslanım. Tamam ha. İ- İleri geri ileri geri. Ee sonra. Baba sen ne arıyorsun burada? E üç şu an isyan ediyor. Bacak arası. Tamam. Şunun şurada bir zayıf noktası vardı. Dümenden. Yok. Ah. Heh, tamam. Lan tam ateş edeceğim, topumu kırdın lan. Mouse'u şuradan delme yerimiz var. Bir dakika bir dakika mouse. Heh tamam. Evet. Mouse'u da böyle delebilirsiniz yoldaşlar. Orada zayıf noktası var onun. Bak şimdi bak. Tüh. E üçe çarptım. Kim var lan arkamda? He tamam sen misin? E yetmiş beş ilgilen lan adamlarla. Hop. Mouse sakin ol. Aga be. E yetmiş beş şuna bak.
A F K var burada ya.
Selamünaleyküm.
Harbi selamun aleyküm diye geldi bu arada.
Kobra varmış.
Aha da oldu. Orasında zayıf nokta varmış. Bak. Görüyor musun ne kadar değerli zırh delme göstergeli nişangah. Bunca yıldır kafa kafaya girerim E üç ile. Girmemeye çalışırım hani Badger'layken. Ama bundan sonra korku yok. Gördüm zayıf noktayı. Kafaya girdi o. Bir sonraki karşılaşmada görüşürüz Badger. E üç. <clears throat> Çünkü her tankta da kafa kafaya giriş falan filan, yükseklik, alçaklık her türlü değiştiği için. Sadece şeyde bakmak da yetmiyor. Tanks G G'de bakmak da yetmiyor yani.
Lan yeter artiler, yeter yeter.
Selamun aleyküm Mert. Selamun aleyküm Mert.
Aleykümselam abi.
He tamam.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs>
Allah.
Geldim selam veriyorum, adam gülüyor ya.
Vurmayın lan artileri.
Aynen öyle.
Bana bırakın.
Tecrübesizlik. on iki yıllık oyuncu olsan da tecrübesizlik olur illaki yani. E üçten bahsediyorsun mu herhalde bilmiyorum da. E üç gerçi gold atsaydı şey yapardı. Evet. Bu tankı kim istemişti yoldaşlar? Ona çok teşekkür ederim. Evet. O iki yüz elli iki ben olsam ammo yerdim. Beceri avantajları nasıl oynanması gerektiği, neresinden mermiyi yer, neresini saklamam gerek, bunları anlatır mısın kral? Estağfurullah. On seviye tank açtım, çok az oynadım. Beceri mi? Reis Spotify var mı? Müzik zevkini görebileceğimiz falan atsana link. Spotify'ım yok. Ama isterseniz birazdan şey yapabiliriz öyle. Dümenden açarız bir şeyler.
Alman rapi.
Tabi.
<laughs>
<clears throat> Çelik duvar. Yüksek kalibre. Spartalı. Birincilik brövesi. altı bin dört yüz.
Spartalı da geçilmez anlamında mı ne acaba?
Spartalı şey ya. Düşman atışından sekme veya delmemesi sebebiyle kurtulan aracınızın can puanının yüzde ondan azının kalmış olması gerekir diyor. Yani mantara bağlamışsın ama ona rağmen hala tank bir tane sektirirse ya da sektirmeyi başarabilirsen güzel oluyor yani. Onu veriyor. Evet. Full eksi maç. Aynen. Çok hasar yedik çünkü. Aracın otomatik tamiri, mühimmat, hayvan gibi gold attık. Yapacak bir şey yok. O kadar tank varken neden ilk Badger? Ha, ona tecrübesizlik dedin galiba. Tamam. Ben de E üçü o yerinden delemediğimi hani bilmiyordum sonuçta. Yalan yok. Öğrendim ama şimdi kafaya kazıdım. Eyvallah yoldaşım. Beceri avantajları nasıl oynuyor? M gelmemesi, M gelmiş maç var bir tane YouTube'da. Geçenlerde İstiridye oyunda attığımız. Şuradaki şey yine yoldaşlar, kamera kapatıyor. Çember. <clears throat> Gerisi de böyle. Ama uzun zaman böyle oynadım. Sonra geri vites önemli olduğu için vazgeçtim buna. Ama böyle yaparsanız da dört yirmide palet tamiri çok iyi. Çok iyi yani. Ne alalım? Ne oynayalım? Badger bu arada yani. Badger'da da yaptığım şeyler şu. N T, N T B, N T B B yoldaşım bak. Tamir şart oğlu şart. Ağır tank çünkü bu tank avcısı değil. Ağır tank bu. Ee, silah arkadaşlığı, işte acil durum falan filan, silahtar, mühendis vermişim. Omuz omuza. Yanınızda bir tank avcısı daha varsa güzel bufflarsınız birbirinize. Ağır zırhlı bir tank avcısı. İçgüdü şart oğlu şart. Ya da şart oğlu şart yapmaya da bilirsiniz. İçgüdü yerine başka yetenek de verebilirsiniz. Yani mermi değiştirmek istemiyorsanız. Full gold çekip dayayabilirsiniz. Ama çok şey olur yani, çok zarar olur. Parlıyor biraz. Ha. Bunu neden veriyorum? Topu bu tankın dönmüyor. Bu tankın da topunun dönmemesi bayağı dezavantaj. Komik gelebilir ama dezavantaj. Topu çok yavaş dönüyor. on yedi buçuk dereceyle dönüyor.